Like the ocean, pull me closer again. How deep is your love?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Yüksel, Hunger Games çekiyoruz. Gördüğünüz üzere MC Savanız ve 25. bölümdeyiz sanırım. Buradaki gördüğünüz bütün insanları tak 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 hepsini öldürmeye çalışacağım. Öldüreceğim de. Şimdi ortaya gidelim, rotama gideceğim ben. Benim rota hep aynı ya. Güzel, ben bu zırhı aldım ya, şimdi el bende. Arkamdan kız geliyor. Kaç. Kız git yanından kız. Pezo. Allah belanı vermesin. Kılıç çıkmaz mı ya? Al senin olsun. Güzel. Dur takkiye kaç hızlı. Beyler bu el benim inşallah. Allah'ım nasıl duruyor? <laughs> Tipe bak. <laughs> Pantolonuna falan bak. Pantolon ne? Pantolon yok. Meydanda şortla geziyoruz anasını satayım. Boxer'la. Millet bize gülecek ya. Şimdi şuradaki chest'i aldım mı? Buradaki chest baya güzeldi herhalde. Aynen baya güzel. Yani taş yıldız çıkması bana göre baya bir güzel oluyor. Aa, adam burada gelip bir vursa bana var tam bir şeyi yapar ha. Kesin öldürür yani. Mağaraya girmeden önce şuraya mı? Yok. Mağaraya gireyim sonra yukarı çıkayım değil mi? Mağaranın sağ tarafında chest var mıydı? Yok. Şurada vardı sanırım. Tier 2 güzel. 2. Pantolonunu giy. Bismillah destur. Burada da olması lazım herhalde. Var. Güzel. Bu da tier 2. Taş kılıcı alalım. Başka bir şey bırakmıyorum. Aynen. Şimdi gidelim Allah'ın izniyle elimize alalım. 8 kişi kalmış bu arada. Nerede o? Aa, burada varmış. Kardeşim biliyor ya. Neyse bir Steam'imiz oldu yeter. 2 tane iron'um var mı? Yok. Bir tane diamond veya iron bulursam. Beyler şimdi tahmin yürüteceğim. Tahminin sonucunda şu şeyin üstünde iron kesin var veyahut da diamond var. Kesinlikle olsun artık ya. Bak. Var değil mi? Gördünüz değil mi? Var değil mi ben? <laughs> Şaka yaptım. Bu sefer tahminim pantolonu giy, şunu giy. Tamam. Dur. Çakmamız var mı? Bunları öyle yakalım ya.
Neyse. Şöyle bir kenara atalım. Birileri gelmesin. İnsan korkuyor. Yapılımızı şöyle alalım. Şunu atalım. Şunu at, şunu at, şunu, şunu, şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle, şunu da at. Bir şey yaramaz o benim için. 2 iron. Şunu at, şunu at, şunu, şunu da at. Bu arada şimşek çaktı bir yerden. 7 kişi kaldı. Tam nereden çaktığını bilmiyorum beyler. Beyler bu arada sizlerden büyük like ve yorum istiyorum. Söylemeden like yorum atmıyorsunuz biliyorum çünkü unutuyorsunuz herhalde. Ben yine de hatırlatacağım. Her videonun başında, yani intronun sonunda veyahut da başında söyleyeceğim like yorum atın diye. Ona beyler atarsanız sevinirim. Bu arada beyler kanalım büyüdükçe, çevrem genişledikçe yani düşmanlarım da artıyor. Ben şu anda hiçbir insanı düşman olarak görmüyorum Allah'a şükür. Yani hepsiyle barış içindeyim. Ben de barış içinde olmak istiyorum. Hepsiyle bakın, hepsi, hepinizle, hepinizle bak, hepinizle. Yani barış içinde olmak istiyorum. Yani lütfen hiçbir şey durduk yere bak ben bir şey yapmadan yani etmeden dislike atmayın. Yani adam girmiş oraya tak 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 bir insan yan hesaplarla benim Skywars sevgilimle çektiğim attığım videoma 17 tane dislike atmış. Ben bu ilerleme çabasında yani dislike'lar da elbette yani artıyor. Yani bu insanı üzüyor beyler. Hani ne diyeyim. Bunlar olmasın beyler. Ben sizin kalbinizi kırmıyorum burada. Emeğimin karşılığını almak için sizlerden like istiyorum. Dislike değil. Yani ben sizler için buradayım. Yani sizler için video çekiyorum. Yani sırf sizler için. Yani buradayım. Ölüyorum, sinirleniyorum. Okuldan bazen geldiğim gibi tak hemen hemen çekiyorum videoyu. Bakın 5 kişi kaldı. Şu elimizi alsak yeter. Dur şu chest'i alalım, trene gidelim direkt. Abi tren yolunda falan bir tane diamond veya iron çıksın, gözünü seveyim ya. Buraya almamışlar lan. Aa adam var. Kapışıyorlar. Koş Allah'ım koş. Allahsız köpek. Hack.
Bak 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 nasıl bak bunda. Peki bak. Yok makro. Makro.
Bunda alıyor ya. Bunda alıyor ya.
Makro.
Ananı sikim senin ben.
Nisa abi. <laughs>
Video atayım mı?
At bence, orospu çocuğunu at.
Hack mi diyeyim dedim.
Peki amına kodumun oğlu.
Neyse beyler kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Yanımda bu arada kardeşim de vardı. Onunla birlikte böyle heyecanlı bir şey girdik. Hack çıktı. Video atamadım. Atacağım. Daha doğrusu hack'i görün. Nasıl çabalar verdim. Konuşmalarım sayesinde dinlemiş olun. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.